Merhabalar, Türk Toraks Derneği'nin halk söyleşilerinden bir tanesinde daha birlikteyiz. Bugün COVID-19 pandemi sürecinde ortaya çıkan varyantlar, bizim için tehdit oluşturan varyantlar ve bu varyantlara aşıların etkinliği ve biliyorsunuz ülkemizde uygulamaya giren 2 doz aşıdan sonra 3. doz aşı olanların aklına sıkça gelebilecek soruları tartışmak, konuşmak istiyoruz. Ben Toraks Derneği Solunum Sistemi Enfeksiyonları Çalışma Grubu Başkanı Doktor Füsun Eyüboğlu. Bugünkü çok değerli konuğumuz Ege Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan, aynı zamanda grubumuzun, aynı çalışma grubumuzun üyesi Profesör Doktor Hüsnü Pullukçu. Hoş geldin sevgili Hüsnü.
Hoş bulduk. Aynı zamanda Toraks Derneği'nin üyesiyim.
Evet, aynı zamanda bizim çalışma grubumuzun da üyesi, Solunum Sistemi Enfeksiyonları Çalışma Grubu üyesi.
<laughs>
Hüsnü, istersen önce bu şu anki var olan varyantlar, bizim için tehdit oluşturan varyantlardan kısaca söz edebilir misin?
Aslında hani virüsün böyle sanki çok hızlı mutasyona uğramayacağını düşünüyorduk gibi. Hatta bazı biz işte serviste insanları tek yatıralım derken böyle polemikler, niye, ne gerek var tarzında şeyler çıktığında, ya bu virüs çok hızlı mutasyon olabilir, mutasyonlar diğerlerine bulaşabilir diye söylediğimizde tuhaf tuhaf bakıyorlardı. Yarım saatlik süreler içerisinde mutasyon olabilir. Tabii her mutasyon ciddi değildir. Son dönemde olan işte Delta, Lambda, Delta Plus varyantı falan diye böyle şeyler çıkıyor. Bunlar bazen önemli olabilirler. Şimdi Delta varyantı için bulaştırıcılığın biraz daha hızlı olduğu, ön planda boğaz ağrısının klinik olarak olduğu olgulardan bahsediliyor. Evet, bunlar olabilir tabii ama bizi asıl önemli ilgilendiren kısım gerçekten hem bu Delta varyantı hem de yeni çıkan, Hindistan'da çıkan Lambda varyantı aşıdan etkilenecekler mi? Yaptırdığımız aşılar bunlara karşı da etkin olacaklar mı? Hep soru işareti olan kısımlar bunlar. Göründüğü kadarıyla hem ölü virüs aşısı, Sinovac aşısı dediğimiz hem de BioNTech aşısında aslında bir miktar koruyuculuk var. BioNTech için koruyuculuk bir parça düşüyor, %88'lere, bazı yerlerde de %78'e düştüğüne dair söylenen yazılar var. Sinovac için çok net veriler olmamakla birlikte bizim de hem içerisinde bulunduğumuz çalışmadan hem de çevremizdeki hastalarımızdan gördüğümüz kadarıyla bir miktar koruyuculuk var. %55-60 civarına düşmüş olmakla beraber. Daha dün şeyi tartışıyorduk. Yani aslında çok miktarda veri var ancak biz bunları toparlayamıyoruz. Biliyorsun izne tabi olduğu için tek başımıza oturup böyle bir veri havuzu yapamıyoruz. Ama şunu gördük, yani kendi çalışan Kendi hastanemizde sağlık çalışanlarına baktığımızda yaklaşık 6.000 kişi kadar insan ölü virüs aşısını olmuş görünüyor, Sinovac aşısını. Bunlardan yaklaşık 140 kadarı enfekte olmuşlar, COVID olmuşlar ve sadece 4 tanesi hastaneye yatış gerektirmiş. O civarda bir rakamlar. Yani aslında koruyuculuk çok fena değil. Aşılardan beklentimiz bizim hem hastaneye yatışları engellesin hem yoğun bakımlara gidişleri engellesin. Tabii enfekte olmayı da engellerse çok iyi olacak ama asıl şu anda ön planda giden kısım gerçekten hastaneye yatışları ve ölümleri engelliyor gibi görünüyor. Bu varyantlar şu anda çok ciddi sorun yaratmadılar. Fakat yeni gelecek şeyler de olabilir. Bu açılardan uyanık olmamız gerekiyor. Hani Delta varyantının öldürücülük oranlarında değişen bir şey yok. Hani hastaneye düşürme şeylerinde de bir şey yok. Bir farklılık yok. Hani o açıdan böyle bir, evet, biraz bulaştırıcılığı artmış durumda.
Bulaştırıcılığı ciddi sıkıntı, değil mi?
Onda da bu aşılarla halen daha korunabiliyoruz. Bu onu gösteriyor. Her ne kadar bir parça düşmüş olsa da koruyuculuk devam ediyor.
Evet.
Çok ciddi yapısal büyük değişiklik olan bir mutasyon yok. Eğer öyle bir mutasyon olursa o zaman yaptığımız aşılar da işe yaramayabilir. Ama şu anda çok gözle görünen bir şey yok.
Şimdi geçen hafta ülkemizde yeni bir uygulama başladı biliyorsun ve bu uygulamayla birlikte hepimizin adeta telefonları susmuyor. İnaktif aşı olanlar ve 50 yaş üstü ve belli risk gruplarındakilere üçüncü bir doz aşı hakkı verildi. Ve önerilen mRNA aşının çünkü var olan ilk başta hepimiz inaktif aşı olmuştuk. mRNA aşının biraz önce söylediğin gibi daha koruyucu olması nedeniyle Delta'ya karşı bununla bir aşılama yapılabileceği önerisi ve hızlı bir şekilde bir kampanya başladı. Tabii bununla birlikte hani kafalar karıştı, olalım mı olmayalım mı, hangisini olalım noktasında bazı sorular var. Sence bu üçüncü doz gerekli mi? Ki bireysel görüşün nedir? Bilimsel veriler bunu destekliyor mu? Çünkü bunu ilk uygulayan ülkeyiz biz.
<laughs> Evet, aynen öyle. Dünyada başka bir ülke yok 3. dozu yapan.
Dolayısıyla bütün veriler de aslında kıymetli veri bizde olacak.
Biz de, evet, aynen bizde olacak ama inşallah toparlayabiliriz.
Umarım. Evet.
Ya da buna izin verirler. Şöyle bir sıkıntı var. Gerçekten ilk ülke biz olduğumuz için daha önceden bir veri yok. Yani 2 doz ölü virüs aşısı üstüne 1 doz ölü virüs aşısı olanlar ne olur bilmiyoruz. 2 doz ölü virüs aşısı Sinovac aşısı üzerine BioNTech olursak ne oluruz onu da bilmiyoruz ama çok hızlı veri toplanıyor gerçekten. Hepsini öğrenmiş olacağız. Şimdi soran arkadaşlara genellikle şöyle diyorum. Ortada bilimsel bir kanıt yok. O yüzden ben size olun desem doğru olmayacak.
Olmayın desem yine doğru olmayacak. Herkes aklından ve gönlünden geçeni yapıyor. Nasıl isterseniz. Ancak şöyle bir şey var. Hastalığı daha önceden geçirenlere en erken 3 ay, muhtemelen daha uygun olanı da 6 ay sonrasında aşıya başlamak. Geçirmediyse kişi, 2 doz aşıyı olduysa yine 6 aylık bir koruyuculuk var. Hatta işte bizim çalışmanın verileri toparlanacak. Yarın da Lancet'te yayın olarak çıkıyor.
Hı hı.
Oradan da göreceğiz tekrardan. Koruyuculukları epeyce bir dönem devam ediyor. Sonrasına da bakmak lazım bunun. Belki 8 ay, belki 9 ay koruyor. Daha bu verileri de tam toparlayabilmiş değiliz.
Hı hı.
O yüzden herkes aklının, gönlünün kendisine söylediğini yapıyor. Mesela ben sana sorayım, sen aşılandın mı?
Oldum.
3. dozu yaptırdın mı?
Oldum.
Evet, Abdullah abi de yaptırdı.
mRNA seçtim. Evet.
Evet, Meltem'le ben yaptırmadık.
Sen oldun mu?
<laughs> Meltem'le ben yapmadık.
Ha, evet.
Şimdi bekliyoruz. Çünkü bu sefer de kafamda şöyle bir şey var. Bu 3. dozu şimdi olursam sıkıntılarım başlayabileceği Eylül-Ekim aylarında ne yapacağım? Tekrar bir doz daha mı olmam gerekecek? Ya da hani nötralizan antikor bakabilsek, onu bakan hiçbir yer yok şu anda. Ona göre karar verilebilir belki de. Eylül-Ekim aylarında boşta kalmamak adına ben Ağustos'un sonuna doğru bu dozumu yaptırmayı istiyorum.
Evet.
Onun için diyorum ki gerçekten elle tutulur bir veri yok şu anda.
Hı hı.
Yazılı bir metinde yok. Hani insanlara olun ya da olmayın önerisini çok net söyleyemiyoruz.
Peki.
Ancak bakanlığın uygulaması biliyorsunuz herkese önerdi, yapılabilir. Bir zarar olacağını zannetmiyorum ama ne kadar koruyucu olacağını çalışmalarla görmemiz gerekiyor.
Peki, 3. doz mRNA aşısı olmaya karar veren kişilerin bazı soruları var. Biz evet bu yeni jenerasyon aşıyı olmak istiyoruz ama işte otoimmün hastalığımız var. Otoimmün hastalık tetiklenir mi gibi bir soru var mesela. Bu çok soruluyor bize.
Hı hı.
Bu konudaki görüşünü.
Ya bununla ilgili bir şey yok. Net kanıtlanmış bir şey yok. Çok miktarda da aşı yapıldı. Hani normalde aşıların yan etkilerini biz 100 binde birlerle anlatırız şeylerde, konuşmalarda ve öğrencilere anlattığımız derslerde. Burada milyonlara aşılar yapıldı. Tabii bir miktar sanki fazla bir şeyler görüyormuşuz gibi de düşünebilir insanlar ama böyle bir oranda artış vesaire bir şey yok. Otoimmüniteyle de ilişkilendirilmiş bir şey yok. O yüzden aşı olmalarında sıkıntı yok.
Yine 3. doz olmasalar bile mRNA aşı olan özellikle genç kesim işte bu kalp kasına olan etkisiyle ilgili kaygılı, miyokardit yapıcı etkisiyle ilgili yorumunu alabilir miyim? Bir de yaşlılarda özellikle kalp hastalığı olanlar hani mRNA olmak istiyorlar ama biraz tereddütlüler, işte pıhtılaşmaya neden olabilir mi gibi soruları var.
Hı hı.
Bu konuda da görüşlerini alabilir miyim?
Şimdi miyokardit olguları gerçekten yayınlandı, birkaç tane şeyde çıktı. Ancak bu daha çok 24 yaş altında ve ailevi öyküsü olanlarda böyle bir sıkıntı var. Fakat hani ciddi bir sorun yaratmıyor. Çok hızlı bir şekilde tedavi edilebiliyor. Hani bir hafta 10 gün içerisinde tamamıyla regresyon oluyor ve bir sıkıntı yaratmıyor. Ama tabii miyokardit yapabilir. Fakat bu görüldüğü gibi hani gençlere yaptık bunların hepsi miyokardit, öyle bir şey yok. Çok nadir görülen bir şey aslında. O yüzden de kolay yayın olabiliyor. Nadir göründüğü için bunlar yazılırken kolay yayın haline gelebiliyor.
Hastalığın kendisi de yapabiliyor, değil mi?
Evet, hastalığın kendisi çok çok ağır yapıyor maalesef.
Daha fazla yapıyor.
Çok uzun süre tedavi almak zorunda kalıyor. Miyokardit olanlar en az 3 ay antiinflamatuar almak zorunda kalıyor ve sonrasında da bizim takip etmemiz gerekiyor. Aşıda böyle bir şey yok. 10 gün sonrasında zaten olay duruluyor ve geçiyor. Ama hastalığın kendisini geçirdiğinizde çok daha farklı sıkıntılar var. Bizim en son gördüğümüz hastaların neredeyse yarısına beta bloker dediğimiz kalp hızını yavaşlatıcı ilaçlar başlamak zorunda kaldık. Çünkü kalbin hızını arttırıyor. 120'ler, 130'lar sürekli olunca kalp hızında normalde hani 80-90'lar civarındadır. Sürekli 120-130 atan bir kalp sürekli koşturuyormuşsunuz hissini verir ve o yorgunluk, o halsizlik çok çok uzun süreler geçmez.
Evet.
Kaldı ki sonrasında kalp yetmezliğine gidebilir bu durum. Bunu engellemek adına bu kalp hızını düşürücü ilaçlar veriyoruz şu hastaya. Bu nedenle hastalığa yakalanmamak daha önemli, aşının şeyinden değil.
Bir de doğru. Sorulardan bir tanesi de şu, işte mRNA aşısı olduk, koruyucu olarak bir süre aspirin ya da işte kan sulandırıcı başka ilaçlar koruyucu amaçla kullanalım mı diye. Bu bağlamda ne söylersin?
Aslında bunun da bilimsel bir kanıtı yok. Hani koruyucu olarak kullanılmasının pek bir anlamı yok. Ancak zaten 50 yaşının üstündeyseniz benim gibi o zaman zaten bir kan sulandırıcı kardiyologlar öneriyorlar. Aspirinin düşük dozları gibi, yani 81 miligram. Mesela ben şu anda alıyorum. Aşı falan da olmadım ama alıyorum. Sonrasında da almaya da devam edeceğim. Ama ilişkilendirilmiş bir şey yok. Öyle bir öneri yok.
Hı hı. Peki gebeler ne yapsın Hüsnü? Yani gebeler aşı olsun mu? Ya da bu yeni aşıyı mı tercih etsinler, mRNA yoksa inaktif mi?
Hı hı.
Özel bir seçim yapmaları konusunda bir yorumun olur mu?
Hı hı. Gebeler de riskli gruplarımızdan bir tanesi aslında. Her ne kadar bizim takip ettiğimiz gebelerin hepsi iyileşti, hiçbir sıkıntı yaşamadıysak da en önemli risk grubundan birisi.
Şimdi gebelikte aslında yapılabilecek aşılar, hem ölü virüs aşıları yapılabiliyor hem de aslında canlı virüs olmayan bu subünit aşılar, işte grip aşısını biliyorsunuz, pneumokok aşılarını mesela bunları uygulayabiliyorduk. Bu hem mRNA aşısı hem de ölü virüs aşısı aslında gebelikte uygulanabilir. Ancak bununla ilgili daha elimizde toplanmış çok büyük bir veri olmamakla beraber yapılmış olan gebelerde herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını biliyoruz. Biz yine de birinci trimestri geçtikten sonra, yani ilk 3 ayı bitirdikten sonra gebelerin aşılanmalarını öneriyoruz.
Peki gençler de aşılanıyorlar biliyorsun. İlk dozlarını oldular, bir süre sonra hasta oldular, COVID-19 oldular.
Evet.
İkinci dozu ne zaman yapsınlar, yapsınlar mı?
Eğer enfeksiyonun tamamını geçirdiyseniz o zaman 6 ay sonrasını değerlendirmek gerekiyor. 6 ay sonrasında bir doz aşı yapılabilir. Enfeksiyonun kendisini geçirdikleri için o dönemde tekrar aşı yapmaya gerek yok.
Aslında bütün dünyada herhalde bu delta varyantının hızlı bir şekilde yayılmasının nedenlerinden bir tanesi de zorunlu olarak tüm ülkeler bir an önce artık normalleşmeye geçme adımları atıyorlar.
Evet.
Biz de dahil olmak üzere. Ve hani etrafa baktığımızda gördüğümüz algı, hani aşıyı da olduk, tamam, her şey bitti, rahat rahat eski yaşantıya dönebiliriz yaklaşımı var. Bu nedenle de mesela 4 Temmuz'daki sayılara şimdi bakıyorum, 4418'miş. 2 gün sonra 6 Temmuz'da 5299.
Evet.
Yani 900 yeni vaka tanımlanmış ve hakikaten duyduğumuz böyle 15-15 kümeler, bir araya gelen kümelerde toplu bir şekilde çok daha hızlı bulaştığı şeklinde. Dolayısıyla tek başına aşı olmak mı yoksa yine koruyucu önlemler devam etmeli mi? Kısıtlamalar gelebilir mi geri? Ne dersin?
Hı hı. Şimdi gördüğümüz kadarıyla hani ilk aşıyı yapmaya başladığımızda bu insanların enfekte olmasını engelleyecek mi, taşıyıp başkasına götürmelerini engelleyecek mi diye konuşuyorduk. Gördüğümüz kadarıyla engellemiyor. Enfekte de olabiliyoruz, başkasına götürebiliyoruz da. Her ne kadar aşı olduktan sonra hafif geçirecek, hastanelik bir şey olmayacak durumda olsak bile başkalarına bulaştırabiliriz ve bundan dolayı çok ağır geçirip hayatını kaybedecek insanlar olabilir. Bu nedenle aşı olsak da özellikle kapalı mekanlarda, bakın böyle bir yerdeyseniz sıkıntı yok. Benim gibi maskesiz oturabilirsiniz. En yakın insan bana 2,5-3 metre uzakta oturuyor. Bunlar olduktan sonra sıkıntı yok.
Hüsnü Hocam, şunu da bir netleştirelim mi? Böyle bir yerde 50 kişi bir arada olmak yan yana güvenli mi?
Şimdi önceki durumda sıkıntı değildi. Ancak delta varyantı daha hızlı bulaşıyor.
Dar bir alanda mesela düğünlerde çok yakın temaslar içerisinde bulaşabilir. Oralarda mesafelerimizi ayarlamamız gerekiyor. Açık hava evet daha güvenli ama mesafeyi de ayarlamak gerekiyor. Şimdi benim yanımda 10 kişi beraber oturuyorken çok bu kadar rahat olamayacağım doğal olarak.
Hı hı.
Bizim önlemlere hakikaten daha dikkat etmemiz gerekiyor. Ve üstüne üstlük şimdiki sınırlamalar kalktığı için çok miktarda insanla karşılaşmak durumunda kalıyoruz. Bu nedenle kapalı mekanlardan mümkün oldukça uzakta durmakta fayda var. Kapalı mekanlarda bulaş çok daha az oluyor. Açık mekandaysak da çevremizdeki insanları bir kollamamız gerekiyor. Mesafemizi ayarlamamız gerekiyor mutlaka. Mesela ben hastanede kendi odamdayken maske takmıyorum. Kapım açık, pencerem sürekli açık, sürekli havalanır vaziyette. Hasta geldiği zaman o kapılar kapanmıyor. Eskiden hani kapalı kapılar ardında muayene ederdik.
Hı hı. Hı.
Şimdi kesinlikle kapılar kapanmıyor. Ve hastaya yaklaşık 2 metre kadar bir mesafem oluyor. Yaklaşacak olduğum, muayene edecek olduğum zaman da hiçbir şekilde maskesiz hastalara yaklaşmıyoruz. Mutlaka maskelerimizi takıyoruz. Koridora çıktığımızda yine maskeyi takıyoruz. Yani kapalı alan hakikaten fobi haline geldi.
Hı
Kapalı alanlarda çok dikkat etmek gerekiyor. Ama böyle bir alanda 100 kişiyle beraber düğün yapıyorsanız o zaman yine bulaşma riskiniz maalesef oldukça artıyor.
hı.
Daha çok yakın zamanda bir diş hekimi arkadaşlar. Böyle işte bunları konuşuyoruz sürekli insanlarla.
Hı.
Zaten şey bu. Çok sevgili bir hocamızın emeklilik töreni var. Plaket verilecek şeylere. Kapalı bir salonumuz var üniversitemizin. Orada yapılacak. Ne yapayım dedi. Dedim ki eğer içerideki herkes kısa süreli oturacak ve maskeyle oturacaksa çok büyük sıkıntı yok. Ama 15 dakikayı geçerek oturuyorsan bulaş riski artıyor. Birkaç kişinin maskesiz olarak oturması bulaş riskini çok arttırır. Sen bilirsin yani o zaman ben gitmem dedi, gitmedi.
Hı hı.
Bir arkadaşının düğününden bahsediyor. Gideyim gitmeyeyim mi? Açık havada yapılacak ama çok alan dar. Aynı şeyi söyledim. Dedi ki maskeyle giderim, 5 dakika tebrik ederim, çıkarım. Yani sonuçta kendimizi korumamız gerekiyor. Hele yakınlarımızda riskli grupta yani kalp hastalığı, akciğer hastalığı olanlar, yaşı 65'in üzerinde olanlar varsa maalesef onlar için çok çok daha artmış bir risk oluyor. Onları korumamız lazım. Onları korumak için de kendimizi koruyor olmamız lazım.
Evet. Hüsnü Hocam çok teşekkürler bu güzel bilgiler için. Son söylemek istediğiniz bir şey olur mu? Hani sadece aşı yetmiyor. Biraz önce söylediğimiz gibi herhalde ama.
Tekrardan şunu söyleyeyim. Elimizde bilimsel veri olmamakla beraber 3. doz aşı olduğumuzda herhangi bir sıkıntı olacağını kişisel olarak düşünmüyorum. Bizler de oluyoruz bir bir yavaş yavaş. Bizim bölümdekilerin hepsi oldu. Sırada biz varız. Olmamak Neyi getirir? Enfeksiyonu tetikler mi? Bununla ilgili verileri göreceğiz. Daha doğrusu 2 doz aşıdan sonra 3. dozu ne zaman olalım kısmını bilmediğimiz için bunu söylüyorum. Ama hiç aşı olmamak çok tehlikeli. %3,5 gibi bir ölüm oranı var. Bu size geldiğinde sizin için %100, hele yakınınızı bundan dolayı kaybederseniz bunun artık hani vebalini uzunca sene insanlar çekiyorlar. Benim yüzümden mi oldu kısmı çok sıkıcı, can sıkıcı bir şey.
Hı hı.
Bunlara mahal vermemek için evet aşılarımızı bir an önce olalım ki çok da ilgi var aslında, hani bu konuda çok sıkıntı yaşamayacağımızı düşünüyorum ama birazcık 35 yaşın altında zannedersem sıkıntı olacak. Hani bize bir şey olmuyor mantığıyla aşılanmayabilirler ama yakınlarını korumak için bu insanların da mutlaka aşılanmaları gerekiyor. Risk altındaki insanları tehlikeye atmamak gerekiyor. Artı her şeyimiz açıldı. Dışarıdan çok miktarda farklı virüsler de gelebilir. Bunların önüne geçebilmek için de aynı şekilde maske ve mesafe önlemlerimize, ellerimizi yıkamaya dikkat ediyoruz. Bir sürü şey böyle engellenebiliyor. Bakın bu sene biz hiç grip olgusu görmedik.
Hı hı.
Benim her sene bir dünya hastam olurdu ve çalışmalara katılırdık. Bir elimizde bir çalışma var. Onu yapamıyoruz şu anda çünkü grip olgusu yok. Yani maske özellikle gripten çok iyi koruyor. Bunda da aynı şekilde herkes maskeli olduğu zaman korunuyorsunuz arkadaşlar. Bu önlemlere lütfen devam edelim.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için. Çok sağ ol. İyi tatiller sana.
Ben teşekkür ederim. Umarım işe yaramıştır. Bu tür konuşmalardan sonra bazen kafada soru işaretleri kalabiliyor ama aşılarımızı ihmal etmeyelim.
Çok teşekkürler.
Olalım lütfen bir an önce.
Ben bir de küçük bir teşekkürü gene sağlık çalışanlarına yapmak istiyorum. Hani hakikaten bu 10 gündür olağanüstü bir şekilde gece yarılarına kadar gülen yüzleriyle hani yeter ki insanlar gidip aşılarını olsunlar diye çaba gösteriyorlar.
Evet.
Pandeminin başından beri gerçekten özveriyle çalışıyor herkes. Bu arada aramızdan ayrılan, kaybettiğimiz bütün arkadaşlarımızı da tekrar analım. Hiç aşı olmayanlar lütfen mutlaka aşılarını olsunlar.
Öyle olsun.
Bir an önce olsunlar. Üçüncü aşı olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bu konuda yoruma açık henüz. Bekleyip göreceğiz. Ve tabii aslında bu çok değerli bilgiler ülkemizde ve çıkacaksa da ülkemizden çıkacak. Bunun için de hani çalışıp bir şeyleri sonuçlandırmaya gönüllü, hazır bir şekilde bütün sağlık grubu, öğretim elemanları hazır bekliyoruz. Yeter ki veriler paylaşılsın, birleştirilebilsin.
Herkese sağlıklı günler diliyorum. Aşı olmak tek başına yeterli değil. Lütfen koruyucu önlemlere. Hüsnü Hoca'nın söyledikleri çok çok önemliydi. Nasılsa açık havadayız, hani bir şey olmaz, maskeleri çıkaralım, yakın yakın oturalım. Hani bunlar da çok yanlış şeyler. Bu süreç, Delta ile ilgili süreç hızlanarak biraz artacak gibi duruyor. Onun için yine tedbirleri elden bırakmadan yaşamaya devam edeceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler diliyoruz hepinize. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.